Ben de iyiyim. Sibel Hocam burada. Erol Hocam bağlanıyor mu acaba? Bir arayalım. Hemen. Sıkıntı olmasın. Çok bilmiyordu çünkü bu işleri, sıkıntı yaşamasın. Merhaba, iyisiniz inşallah.
Merhaba. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Kenan Bey, hoş geldiniz.
Alo?
Siz de hoş geldiniz.
Erol Bey? Erol Bey, bağlamakta bir sıkıntı yok inşallah. Bekliyoruz. Tamam. Sağ olun. Yasir Bey? Yasir Bey? Yasir?
Hocam merhaba.
Merhaba, sesim geliyor mu?
Merhabalar.
Evet hocam, geliyor sesiniz.
Şimdi biz de kendi aramıza bağlanalım. Ondan sonra canlı yayına bağlanırsın. Bir tamam kararlaştıralım, tamam mı?
Tamamdır hocam, tamamdır.
Herkese merhaba. Sesim geliyor mu acaba?
Erol Bey geliyor sizin sesiniz.
Günaydın, günaydın herkese.
Günaydın. Şimdi ilk konuşmacı sizsiniz. Heyecanla sizi bekliyoruz.
<laughs> İyi yaptınız.
<laughs> İyisiniz inşallah. Herkese hayırlı haftalar olsun.
Gayet iyiyim, gayet iyiyim. Sizleri de gördüğüm için daha memnun oldum tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hocam sizinle de tanışabilir miyiz? Biz tanışamadık.